Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Proton Bus Simulator'la beraberiz. Uzun bir aradan sonra video çekmenin biraz heyecanı var. Herhangi bir kusurumuz olursa affola videoda şimdiden söyleyeyim. Daha fazla Proton Bus Simulator videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup videoya like atmanız yeterli olacaktır. Yorumlarınızı bekliyorum. Mod nasıl olmuş? Uzun bir aradan sonra tekrardan bir modu yaptım ve sizlerle paylaşıyorum. Modun linki yorumlar kısmına sabitlenecek. En üstte göreceksiniz. Modun arşivi şifreli olacak. Ufak bir şifremiz olacak. Ekranda kocaman bir şekilde belirli bir dakika aralığında gözükecek. Bilginiz olsun diyelim efendim ve videoya geçelim, devam edelim. Modumuzu görmüş olduğunuz üzere etiket bir şekilde dizmeye karar verdim. Hellalarımız var işte, projektörlerimiz var. Telli jant kapağı falan yaptım şu şekilde, sizlere de gösterelim. İsterseniz bu telli jant kapağını da söküp normal çelik jantla gezebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Böyle değişik bir farklılık yapayım istedim. E, aracımızın bir F O V ayarını düşürelim. Kameramızın bu değildi. Pardon, şuradan bir F O V'u düşürelim ki dışarıda rahat bir şekilde sıfır kamerasıyla dolanalım arkadaşlar. Aracımızın ön tarafı bu şekilde. Hellalarımız var. İsterseniz bunları slotlarda kaldırabiliyorsunuz. Projektörlerimiz var sabit, onlar yanıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Uzunlarımız da yine sarı bir şekilde. Arka tarafa geçelim. Bunları isterseniz şu şekilde dörde basarak sökebiliyorsunuz. Bu şekilde de güzel, telli de güzel. Hangisini kullanmak isterseniz o şekilde seçiyorsunuz dört numaralı slottan. Arka tarafımız da yine bu şekilde. Aracımızda görmüş olduğunuz üzere paspasımız var. Kara obenlerimiz var arkada. Yanıyor bunlar da aktif. Üst tarafa bir spoiler attım. O da yine aynı şekilde yanıyor frene bastığımızda falan filan diyelim. Aracımızın içi de bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Evet, aracımızın içine geçtiğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere direksiyonun orta tarafındaki Cadillac logomuz bizi karşılıyor. Şurada bir Mercedes-Benz anahtarlığımız mevcut yine. Projektörlerimiz gözüküyor zaten. Ardından ayna grubumuz. Bu ayna grubunu aktif yapmadım. Burası aktif çalışıyor. F P S'ten götürdüğü için telefonlarda arkadaşlar. Bunları normal krom şeklinde yaptım. Zarlarımız falan filan derken bu şekilde aracın içi. Yavaştan bir yola çıkalım. Kanalın hakkın, kanal hakkında biraz konuşmak istedim. Bu videoda birlikte biraz sohbet muhabbet edelim. Neden uzun zamandan beri video gelmiyor, onu biraz tartışalım istedim. Biliyorsunuz ki uzun zamandan beri kanala video atmıyorum. Nedeni Proton Bus Simulator'ın fazla tutmaması arkadaşlar. Biraz da benim üşengeçliğim tabii ki. Bundan sonra kanalın gidişatı ne olacak? Bundan size biraz bahsetmek istedim bu videoda aynı, aynı zamanda. Sadece modu paylaşmak istemedim.
Yolcu almayacağım. Çok konuşuyorlar çünkü vıdı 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 vıdı. O yüzden yolcuya gerek duymuyorum şu anda. Map'in de G P S'ini çizmemişler. G P S'i açtım ama yoldaki sarı çizgiyi mi takip ediyoruz? Ne oluyor? Ben de anlamadım gitti. Direksiyon da fazla alışamadım. Proton Bus Simulator'da bir garipmiş direksiyonla oynamak. Yemin ederim telefonda oynamak şu oyunu daha kolay. Bilgisayarda zor ama bilgisayarda da ya grafikler falan güzel. Kaç F P S alıyoruz? Şu an yüz kırk F P S alıyoruz. Bilgisayarda. Full grafiklerde tabii ki. Herhalde biz yoldaki sarı çizgiyi takip edeceğiz arkadaşlar. G P S'i o şekilde çizmişler gibi düşünüyorum ben. Yoldaki sarı çizgiyi takip edelim. Evet, kanala uzun zamandan bile biliyorsunuz ki Proton Bus Simulator olsun veya herhangi bir şekilde video olsun gelmiyordu. Nedeni abi Proton Bus Simulator'a o kadar yoğunlaştım ki başka video çekesim gelmiyordu açıkçası. Sonradan işte artık buna bir dur demenin vakti geldi. Bugünden itibaren artık bu Proton Bus Simulator sevdasına dur diyorum. Arada sırada yine Proton Bus Simulator'da yapmış olduğum modlar gelecek. Abi transit de öyle önümüze atladı ki. Böyle şeride sığdırabileceğim mi arabayı onu bile bilmiyorum şu an. Evet. Artık E T S iki ve tarzı oyunların da videosunu çekeceğim. Aynı şekilde Kick'te de yayın açıyorum. Kanalın hakkında kısmından ve bu videonun altındaki açıklama kısmından Kick'teki adresime ulaşabilirsiniz. Discord'da bildiri de geçeceğim tabi ama Discord kullanan maalesef yok. Bu modu da aynı şekilde Discord kapandığı için yorumlar kısmına bırakıyorum. Önceden yorumlar kısmına olsun, açıklama kısmına olsun bırakmıyordum arkadaşlar. Nedeni mod çalınıyor. Ki hala çalınıyor. Hala benimle iletişime geçen arkadaşlarımız oldu sağ olsunlar. Modu çal- ya onlarla alakalı telif hakkı işlemine başvuracağım. Merak etmesinler. Bana bildiren arkadaşlarımla teşekkür ediyorum onlara. Güzel bir şekilde videolara telif atılacak. Ya modun videosunu çekmek serbest arkadaşlar. Orada herhangi bir sıkıntı yok ama şöyle bir sıkıntı var. Modun linkini de paylaşıyor arkadaş. Sanki kendi yapmış gibi lanse ediyor bu sefer de. O zaman da göstermiş olduğumuz emekler hiçe sayılıyor açıkçası. Bilmem anlatabildim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Aslında harita modu güzelmiş. Öyle rastgele bir harita modu indirdim.
Cidden güzelmiş yani. Gittiğimiz yere geri mi geldik ya burası? Aracın bu arada frenleri çok sıkıntılı olduğu için maksimum hızını yüz otuzda sınırlandırdım. Araç çünkü bastığınız zaman durmuyor. Şu an bile zor durduruyorum yani. Bundan sonra güzel bir mod yapacağım. Modun modeli komple hazır. Güzel bir model. Daha önce Proton Bus Simulator'da yapılmamış bir model. Aynı şekilde biz de yapacağız. Sadece info vereyim mi? Info vermeyeyim ya. Infoya gerek yok. Tam info veriyordum. Vermeyeceğim. Gerek yok. O modu da güzel bir şekilde dizeceğiz. Ben şuradan bir sollamaya çıkayım abi. Yoksa burada bayağı bir bekleyeceğiz. Biraz basalım şöyle. Çok da basmayalım, araba durmuyor. Buradan dönüyormuşuz zaten. Tam zamanında fren yapmışız. Bir şey söyleyeyim mi? Garaja geldik galiba. Garaj son mu? Aynen. Var mı burada otobüs çekme yeri? Otobüs, minibüs. Burada hiçbir şey yokmuş abi. Buradan az bir şey daha devam edelim. İleride videoyu sonlandırırız. Şuradan bir aradan geçelim. Burada park edebileceğimiz bir yer. Hop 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 hop. Arabaya vuruyorduk az daha. Vurmadık. Şöyle şuraya giresim geldi ama burada aynen buraya park edebiliriz ya. Burası otobüs garajıymış. Vallahi şu kaldırıma çıkacağım abi. Aynen. Bu şekilde arabayı yanaştıralım. El frenimizi de çekelim. Son kez aracı şöyle dışarıdan size gösterelim. Videonun da yavaştan sonuna gelelim. Hatta şu şekilde F O V'u da fullleyeyim. Az bir şey kameraya dokundum, yine direksiyon kamerası sallanıyor abi. Neyse, sıkıntı yok. Evet. Videomuzu yavaştan burada sonlandıralım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bugünkü modumuz Mercedes-Benz Sprinter üç yüz on üçtü. Modu etiket olarak dizdim. Zaten modun da tanıtımını gördünüz. Videoda da ufak bir şifremiz vardı. O şifreyle bu arşivi açabileceksiniz. Daha fazla Proton Bus Simulator videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoya like atmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.